Bunu acil yakalamam gerekiyor arkadaşlar. Bunlar izin vermiyor yakalamama. Kedi çantasının içine yiyecek bir şeyler bıraktım. Bakın o gidiyor. Gel. Pıs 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 pıs. Bunda da ağız enfeksiyonu vardı, hatırlıyorsunuz. Bu iyileşti. Biraz zor oldu ama yakalamayı başardım. Pıs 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 pıs. Yemek yiyemiyor arkadaşlar. Burası benim hasta kediler için ayırdığım odam, biliyorsunuz arkadaşlar. Hasta kedileri burada tutuyorum. Şu anda şırınga yardımıyla besliyorum arkadaşlar. Yemek yiyemiyor. Bakın görüyor musunuz? Ağzının alt tarafı tamamen gitmiş. Dişleri tamamen çürümek üzere. İyileştireceğiz seni. Bakın bugün tam bir hafta oldu arkadaşlar. Bir haftada tamamen iyileşti. Biraz da kilo aldı. Hala çok zayıf ama eskisine göre daha iyi. Ağzı da iyileşti. Artık kuru mama da yiyebiliyor. Ama hala bana kızıyor. Kaçıyor benden. Çok yabani. Çok güzel oldu. Dudağının bir tarafı yoktu. Yani çürümüştü tamamen dişle beraber. O da iyileşti. Bir on gün sonra çok daha iyi olur. Tamamen kilo alır. Daha güzel bir kedi olur.
Biz böyleyiz arkadaşlar. Bu şekilde yavaşça seviyorum. Kabul ediyorum. Yoksa kaçıyor. Gel. Gel görsünler seni gel. Hayır tamam tamam. Gel. Gel seni görsünler gel. Kaçma, korkma. Korkma tamam. Biraz sevince sakinleşiyor. Hala atlatamadı arkadaşlar. Dışarıda çok yıprandı. Muhtemelen kediler de dövüyordu. Bir de üzerine ağız hastalığı olunca perişan oldu. Bunun iradesi çok güçlüydü arkadaşlar. on gün boyunca bu şekilde hiçbir kedi dayanamazdı. Ama bunun iradesi çok güçlüymüş. Bir ilaç tedavisiyle iyileşti, toparlandı. Bakın görüyor musunuz? Ağzı hala yaralı. Ama iyileşecek. Yavaş yavaş yemek yiyor. Artık enjektörle beslemeyi bıraktım. Kendisi besleniyor. Yaş mama da yiyebiliyor. Kuru mama da yiyebiliyor. Tamam hadi uyu sen uyu. Bu çok yabani. Çoğunlukla yalnız bırakıyorum burada. Şöyle son kez bakın arkadaşlar. Bu güzelliğe. Bitirelim videoyu.